Bey bir söz istedi.
Değil.
Bir Erdoğan Bey şey yapayım.
Evet, bu kadar basit.
Birkaç olgu aktaracağım, bilgi aktaracağım. Çünkü maalesef Türkiye'nin aydınları da kendimiz söyleyip kendimiz inandığı bir tarzı seviyoruz galiba. Halkı da o hale getirdik. Özellikle ve özellikle 12 Eylül 1980'den sonra halkı da o hale getirdik. Halka kesinlikle olgularla kanıtlanamayan bir sürü ajitatif ama hoşuna gidecek, güncel sorunlarını, gerçek sorunlarını unutmasını sağlayacak bazı sloganlar veriyoruz. Halk da onları tekrarlıyor. Şimdi ne yazık ki çok üzülerek, yani İsmet Bey benim tarihimin ilk gençlik yıllarında önemli, saygı duyduğum bir isimdi ve bu nedenle ne yazık ki 12 Eylül'ün yaptığını veya sıradan bir sokaktaki bir insanın kendi sınıfsal, toplumsal, hatta ulusal çıkarlarını unutup yaptığı şeyi İsmet Bey'den duymak beni üzüyor.
İsmet Bey'in yaptığı bu mu?
Olgu itibariyle birkaç bilgi vereceğim. Birincisi, Tanrı'nın Türk dilini özel olarak yarattığı olgusu nasıl denir? Ancak İsmet Bey'in inanacağı bir şey. Tanrı'nın diline dair hani bir Arap söylese dese ki ben Arap dilini üstün kıldım ki Kur'an'da benzer ayetler var.
Söylüyor, evet.
Benim dilim, benim sizlerle diyalog kurma dilim Arapçadır dese bir Arap, o Arap'ın kendi içinde. Evet, yine evrensel olgular çerçevesinde sorunludur ama kendi iç mantığı vardır. Ama bir Türk'ün bunu söylemesi mümkün değil. Hele Kur'an'da Yecüc Mecüc diye
Pardon, seni tamamlamak için bak bir Kur'an'ın ayetinde şey de vardır. Kullül elsine vel elvan <clears throat> vahidetun ledey diyor. Yani bütün renkler ve lisanlar bende aynıdır. Benim nezdimde aynıdır. Bu yani kutsal metinde yazılıdır. Yani
fakat en azından Arapça, Arap fetihleri sonrasında Arapça ve Arap kültürünün İslam bayrağıyla birlikte nasıl hegemonik, asimilatör bir kültür olarak davrandığını çok net biliyoruz.
eyvallah, ona bir diyeceğim yok.
Emevi iktidarından başlayarak Emevi iktidarı Türkmenleri zorla, kılıç zoruyla yüz binlercesini katlederek 24 kilometre boyunca ağaçlara Türkmen cesetleri asarak kanlarıyla değirmen döndürüp ki nasıl Müslüman olduk da bunun bizzat Arap tarihçilerinden, Taberi'den, İbn Esir'den ve benzer doğrudan kendilerinin ifadeleriyle örnekleri çok fazlası da
Ceviz ağacı.
Nusaybin'den Diyarbakır'a kadar direkler ağaçlar.
var. Dolayısıyla böyle bir gerçek var.
Ceviz ağaçları.
Daha ötesi, bir adım daha öte gideyim. Darül İslam yaratıldı Anadolu'da. Kim yarattı? Osmanlı yarattı.
Osmanlı yoktu o zaman.
Osmanlı tarihinin en çok katlettiği halk Türkçe konuşan Kızılbaş inanca sahip Türkmen halktı.
Osmanlı yoktu o zaman.
Evet, başka halklara da saldırdı ama Osmanlı iktidarının, yani meşruiyetini dinden alan Şeyhülislamların fetvalarıyla sefer açan Osmanlı'nın en çok katlettiği halk bizzat Türkmen halktır. Osmanlı saraylarında Türkçe konuşulmaz.
Etrak beidraktır.
Artı yani akılsız ve idraksizdir.
Yani idraksız Türkler.
Türk aşağılanır.
Ya neyse o kadar hakaret etmeyelim mi?
Artı bir adım daha öteye gideyim.
Araplar için Türkler Ecüc Mecüc değil midir?
Yecüc Mecüc'tir.
Cin değil midir?
Yecüc, Mecüc.
Arap kültüründe öyledir.
Yecüc Mecüc.
İslam'ın adına kurulmuş devlet iktidarlarında da, ki buna Selçuklu'yu da özellikle eklemek lazım, Türkmenler aşağılık, suratsız, idraksiz ve benzeri ve benzeridir. Bir adım daha öteye gideyim. Osmanlı iktidarının Hristiyan inançlı ülkelerle savaşmasından çok daha fazla savaşı Türkmen veya Arap ama diğer Müslüman iktidarlarla yaptığı savaşlarla şekillenmiştir. Şimdi olgular bunlarsa o zaman lütfen gerçekten kimse kimseye ajitasyon yapmasın ama şairlerimiz, en incelerimiz, birazdan ince kalın meselesine de gireceğiz zannediyorum ama en incemiz, en hassaslarımız bu konuda bize yanlış örnekler oluşturmasınlar. Dolayısıyla buradan hareketle şunu tekrar ifade etmek lazım. Türklüğü böyle kalın bir Davudi sesle vurgulamak aslında Türkiye'nin ve Türk'ün yaşamakta olduğu eşitsizlik, uluslararası ilişkilerdeki saygısızlık, bir dizi uluslararası mahkemede sürekli haklarında ceza verilen, kendi yurttaşına işkenceyi, yoksulluğu, işte sadakayı, yeşil kartı mübah gören, kendi işçisine ayak diyen insanlar tarafından yönetilen, 1 Mayıs'ları yasak olan bir Türkiye olmaktan kurtarırsak ancak Türklüğü yüceltebiliriz. Bunu yapabilirsek ancak Türkiye'yi evrensel uluslar ailesinde daha saygın, hak ettiği yere ulaştırabiliriz. Ama eğer birbirimize Davudi seslerle Türkçülük diye başlarsak, hele bu Türkçülüğü bir de sadece ve sadece başka inançlardan olmaktan başka bir bizden artısı veya eksisi olmayan insanlara karşı cihad, gaza, fetih, savaş üzerinden veya savaşma kararlılığı üzerinden tanımlarsak ortalığı kan gölüne de çevirmek gibi talihsiz bir misyonun sorumlusu oluruz.
Anladım. Ben Rıdvan'ın
Bir cümle ekleyeyim ben bir.